Sizlerle birlikte Minecraft deneme sürümü oynuyoruz arkadaşlar. Şu an akşam. O yüzden içerideyim. Bir dışarı bakalım. Hiç buradan çıkmayalım arkadaşlar. O taşları kırmakla uğraşacağız çünkü. Bu ev burada kalsın arkadaşlar. Hayvan gördüğümde hemen yakalamaya çalışacağım. Şuralarda hayvan arayalım. Domuzu yakalamamız zor olur. Domuz kaçıyor arkadaşlar. Şuralara bir bakalım. En iyisi biz evimize çıkalım arkadaşlar. Burası da tepeye çıkma yerimiz olsun arkadaşlar. Arkadaşlar sanki zombi sesi geldi. Siz de duyuyor musunuz arkadaşlar? Yok galiba. Arkadaşlar bir de evin hemen yanına şöyle bir şey yapacağım. Bu ne be?
Heh. Doğru arkadaşlar, biz buraya böyle bir şey yapmıştık. Onu niye koyduk ki, hemen böyle atlayabiliriz. Atlıyoruz zaten. Arkadaşlar akşamla akşam hayvan bulamamıştık. Evin çatısına çık çıkamadık. Heh. Şurada bir tane hayvan var arkadaşlar. İki tane halatım var. Kaçıyor arkadaşlar, yanlışlıkla vurdum. Bağladım. Şimdi hep bizimle gelecek arkadaşlar. Burada. İp kopmuş arkadaşlar. Geliyor. Gelsin. Arkadaşlar bunu evime koyacağım. Geliyor. Heh. Arkadaşlar girdi. Serbest bıraktık arkadaşlar. Arkadaşlar neyse, bu videomuz da buraya kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Minecraft bu videonun devamlı gelmesini istiyorsanız bizi takip edin, yorum yapın. Bay bay.